Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bakara Suresi on dördüncü ayete ulaşmıştık. Ayet ayet tefsirimizde bugün Allah'ın izniyle bu ayet-i kerimenin kelime tahlili ve tefsirini yapacağız bu kaydımızda. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlû âmennâ ve izâ halev ilâ şeyâtînihim kâlû innâ ma'akum İnnemâ nahnu mustehzi'un. İnananlara rastladıkları zaman inandık derler. Elebaşılarıyla baş başa kaldıklarında biz şüphesiz sizinleyiz, onlarla sadece alay etmekteyiz derler. Bizler münafıkların, inanmayanların, kalpten inanmamış olup da dilleriyle iman, iman ettik diyenlerin özelliklerini öğrenmeye devam ediyoruz. Bu ayeti kerimede de yine onların özellikleri anlatılacaktır. Hemen kelime manalarına bakalım. Vav bağlaçtır ve iza da zaman zarfıdır. İza zaman zarfının Kur'an-ı Kerim'de dört yüz yirmi üç defa zaman, takdirde, ne zamanki gibi manalarında kullanıldığını görüyoruz. Aynı zamanda şunu söyleyebiliriz. İza dediğimiz zaman, yani bağ, bağlaçtır dedik. İza şart manalı olarak geliyor. Zaman zarfı olarak geliyor. İza zaman zarfıdır. Ve bu e, zaman zarfı kendisinden sonra gelen e, cümle bu şart cümlesi oluyor. Bu fiil yani geçmiş zaman ya da şimdiki zaman manalı olsa da cevabı genellikle şimdiki zamanlı olur. Eğer geçmiş zamanlı dahi olsa şimdiki zaman manası verir diyoruz. Devam ediyoruz. Leku. Leku'ya baktığımız zaman arkadaşlar burada bir fiil var ve yine zamirimiz var. Bu leku aslında kökü lekiyeden geliyor. Yani karşılaştıkları zaman, rastladıkları zaman manasında. yüz kırk altı defa geçmiş, on altı farklı şekliyle. E, tabii bu buluşma, karşılaşma, bulma gibi tercümeleri yapılmış. Bakın burada elqa, ilteqa, telaq, telakka ve tilqa ve laqi, leku olarak, lekka olarak ve liqa olarak yine mütel, mütella, mütellak, şöyle bir bakıyorum, el mütelakkiyan olarak geçmiş, mülak olarak Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Lika. Hemen burada leku üzerinde durmak istiyorum. Bakın şu anki bizim konumuz bu. Bakara suresinde iki defa karşılaşmak, karşılaştıkları zaman şeklinde geçiyor. Kavuşmak, buluşmak manasında geliyor. Tabii bu e, fiil değiştikçe arkadaşlar farklı manalarda kullanılıyor. Yani özellikle de bunu e, görmek isterseniz e, şöyle bir bakarsak, elqa'ya bakarsak atmak olarak geliyor. Elqa atmak olarak geldi elqa. İltaka'ya baktığın zaman yine karşılaşma çok değişmiyor. Telaka baktığımız zaman yine aynı şekilde buluşmak ve karşılaşma. Ee, yine kaydetmek, karşılamak te, e, telakada o şekilde geçmiş ve tilkada tarafına olarak tercümesi yapılıyor. Yine kavuşacak olan olarak da tercümesi yapılmış. E, diğer kelimeleri de baktığımız zaman da mulaki, bulmak, varmak manalarında. Yani e, bu fiilin farklı şekilleri ufak e, bazı değişikliklere uğruyor ama genel mana hep karşılaşma ve rastlama üzerinde e, dönüyor. Ve izâ lekû ellezîne. Öyle kimselere bu ismi mevsulümüz var arkadaşlar. Bu ismi mevsulümüz yani zamirimiz aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz altmış sekiz defa onlar ki öyle kimseler ki gibi mana verilerek bağlaç bir nevi kullanılıyor diyoruz. Amenu, amene ve emine kökünden Kur'an-ı Kerim'de sekiz yüz yetmiş dokuz defa on beş farklı şekliyle geçmiştir. Kalu derler, kale ve bunun kökü kavele. Bu da Kur'an-ı Kerim'de bin yedi yüz yirmi iki defa altı farklı şekliyle geçen bir fiilimiz, çok geçen bir fiilimiz. Artık ezberlemiş olacağız. Amenna yine bu amenu ile aynı. Bakın yani kökü amene ve emine'den bu fiildir ve aynı zamanda burada zamir vardır. Ve yine atıftır. İza zaman zarfıdır. Haleve baktığımız zaman onlar yalnız kaldıkları zaman olarak halev fiilinin haladan ve bunun haleveden geldiğinin kökünü ve Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz defa dört farklı şekliyle geçtiğini görüyoruz. E, tehallet, haliye, hala, ve hallu şeklinde olmak üzere. Arkadaşlar tabii bizlerde e, Türkçemizde noktalı e, h olmadığı için yani e, biz bunu h ile telaffuz ederek hela ya da şeklinde Türkçemizde e, bizim eskiden kullanılan bir kelime, lavabo için, e, tuvalet için kullanılan bir kelimeydi. Çünkü insanın yalnız başına kalmasını ifade eden bir kelimedir aslında bu ve insan da sadece orada yalnız başına kalır. O Türkçemize geçmiş ve kullanılmakta olan bir kelime olduğunda buradan hatırlayabiliriz. Ve izâ halev, yalnız kaldıkları zaman, ila e, e manasındaki bir harfi cerimiz arkadaşlar. Bu da Kur'an-ı Kerim'de yedi yüz kırk iki defa geçen bir harfi cer. Şeyatînihim kelimesinin çoğulu, e, yani çoğul olarak gelmiş bu kelime şeytan kelimesinden e, ve bunun kökü de şatan eden. E, tabii ki bu satanizm falan buradan aynı zamanda aklınızda kalsın. Şeytan kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de seksen sekiz defa geçtiğini görüyoruz. Bakın şeyatın olarak geçiyor. Çoğunlukla hep çoğul olarak gelmiş. Şöyle ayetleri hızlıca geçiriyorum. Hepsinin şeyatın olarak e, bir de şeytan olarak bir defa tekil olarak e, yine şeytan olarak, yani şeytan ve şeyatın olarak Kur'an-ı Kerim'de e, daha çok çoğul olarak geçtiğini e, gözlemlemiş olduk şöyle bir ayetlere bakarak. Kalu yine aynı dediler, geçti kavele kökünden inna muhakkak ki biz ma'akum. Ma'akum, ma'a bir e, harf, birliktelik ifade eden bir harf. Burada da bir zamir var. Yani e, muttasıl bir zamir birleşti, sizinle beraberiz. Bu ma'a sizinle beraberiz, sizin yanınızdayız manasında yüz altmış dört defa kullanılmış bir harfimiz arkadaşlar. İnnemâ muhakkak ki, innemaya baktığınız zaman aktarıcı bir edat, pekiştirici bir edat olarak geçiyor. Bu da önlem edatı olarak e, söylenilmiş. Bu ma'nın yani innema ile beraber yani iki bin beş yüz altmış beş defa bu şekilde kullanıldığını görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Nahnu munfasıl bir zamir, müstehziun baktığınız zaman bu müsteh e, kelimesi e, tabii onlar e, bu müstehziun isim olarak geldi. Bunun kökü de heze eden geliyor ve Kur'an-ı Kerim'de bunun otuz dört defa üstühzi'e, yani şöyle baktığımız zaman yestehzi'u, yüstehze'u, yestehzi'u şeklinde bu şekilde geldiğini ve aynı zamanda bunun e, müstehzi olarak şöyle bir bakıyoruz iki defa o şekil geldiğini, bir de huzu olarak eğlence ve alay olarak da geldiğini görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçiyor. Çok fazla geçmemiş gördüğünüz gibi. İnananlara rastladıkları zaman inandık derler. Elebaşlarıyla baş başa kaldıklarında biz şüphesiz sizinleyiz, onlarla sadece alay etmekteyiz derler.
E, şöyle yine biraz e, baktığımız zaman arkadaşlar e, neler biliriz i'rab olarak. E, demek ki bilmemiz gereken e, innema var. İnnema aslında e, ikisi bir araya geldiği zaman innema e, kesinlikle sadece ispa, e, manasına geliyor. Yani hasır dediğimiz şey ifade ediyor. Burada kesinlikle muhakkak ki gibi manalarına geliyor. İnne bir ispat aslında, ma'da nefi için e, bu ikisinin tek bir şeyi için kullanılması caiz e, olmadığından dolayı hasır kesinlikle ifade ediyor innema. Burada bu şekilde e, açıklamasını söyleyebiliriz bunun da. Ve yine tefsirine geldiğimiz zaman e, iman edenlerle karşılaştıkları zaman iman ettik derler. Şeytanlarıyla baş başa kalınca biz sizinle beraberiz ancak iman edenleri alay atma, almaktayız derler. E, eşşeyatın kelimesi şeytanlar manasına geliyor. Şeytan nedir? Allah'a isyan edendir. Onun lanetine uğramıştır. İblise verilen bir isimdir. Aynı zamanda kibirli, asi, zarar verici, hak yoldan saptıran, insan ve cinler içinde kullanılıyor. En'am suresi yüz on ikinci ayette görüyoruz. Şeytanlardan maksat nedir? Münafıkların reisleridir. Küfrün elebaşlarıdır. İstihza dediğimiz alay kelimesi ise hafife alma, onur ve haysiyetini kırma, karşısındaki insanı cahil sanma gibi manalara geliyor. Hastalıklı bir karaktere sahip olan münafıklar yaşadıkları toplum içinde menfaatlerini koruyabilmek için, farklı inanç gruplarına eşit mesafede durabilmek için bir uğraş içerisine giriyorlar. İnandık sözüyle müminlerin gözlerini bağlıyorlar. Müminlerden ayrılıp dostlarıyla baş başa kaldıkları zamanda biz sizinle dostuz, sizinle beraberiz, sizden hiçbir şekilde ayrılmayız diyorlar. Peki niçin kelime-i şehadet getiriyorlar? Müminlerle beraber oluyorlar. Onların topluluklarına katılıp onlarla birlikte hacca gidiyor ve cihad ediyorsunuz gibi onlara sorular sorulduğu zaman biz bunu onlarla alay etmek için yapıyoruz. Gerçek manada iman etmek gönlümüzden dahi geçmiyor. Hem dışımızın hem de içimizin dinlerine uygun olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Gayemiz Müslümanların ganimetlerine ortak olmak, kızlarını nikahlamak, onların sırlarını öğrenmek, malımızı, çocuklarımızı, ailemizi onların ellerine düşmekten kurtarmaktır gibi şeyler söylüyorlar. Onlar müminlerle kafirlerin arasında bocalayıp duruyorlar. Tam olarak ne müminlere ne de kafirlere bağlanıyorlar. Bu da Nisa suresi yüz kırk üçüncü ayeti kerimesinde Rabbil Alemin bildiriyor onların perişan ve dağınık hallerini. Münafıkların zahiren inandıklarını beyanla Müslümanla alay ettiklerle alay ettiklerini söylemeleri üzerine Onların bu sözleri şöyle e, reddolunuyor. Bunu da inşallah diğer ayeti kerimede göreceğiz Allah'ın izniyle. Rabbil Alemin bizleri bu tür münafıkların şerlerinden, fitnelerinden, belalarından muhafaza buyursun. Bizleri hakiki imanı elde etmeyi, muttaki olan kullardan olmayı lütfeylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.